Allah bizi dünyaya kemale erelim diye gönderdi. Ben bu sınavı, bu imtihanı en güzel şekilde kazanır ve geri dönerim dedi. Şu anda dünyaya gelmeyenler orada bekliyor, sırasını bekliyor, gelecek. Buradan gidenler de oraya gidiyor. Bütün ruhlarda tecelli eden Allah'ın nuru vardır. Kimisi dünyaya geliyor, geri giderken kapkara gidiyor. Kimisi geliyor, evet, o nurunu kat kat artırmış olarak geri gidiyor. O kaybetmiş olarak gidenler, o nurunu kaybetmiş olarak gidenler, o diğerleri tarafından onlar hakkında suizanda bulunuluyor. Evet, yani siz nasıl becerdiniz, gittiniz böyle Allah'ın size verdiğini onu da üzerine koyup kaybettiniz. Oysa ki kazanıp gelmeniz gerekirdi. Kemale erip gelmeniz gerekirdi. Size verdiğini de sermayeyi de kaybettiniz yani gibisinden. Ama oraya göre burası bir gündür yalnız. Yani bir günde gelip gitmişler. Onlar onu bir gün olarak görüyor, biliyor. Ama bir geliyor, bir dalıyor içine, onu uzun bir ömür olarak zannediyor. Oradakilere göre bir gündür. Gelenler kendinden emindir. Kazanıp öyle gideceğiz diye. Evet. Onlar biliyor ki gelmeden kemale erilmez, Hazreti insan olunmaz.